Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kuş aldım, yani üç dört gün oluyor artık aldığım onları. Şöyle bir göstereyim. Dur şimdi. Şöyle. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Maşallah deyin. Tekrardan söyleyeyim. Arkadaşlar çok temizlik işim var yani, bakın artık. Bakın şimdi burayı koymuştum. Daha önce kuş almıştım. Bunun içine koymuştum. O yüzden kakalar duruyor. Bok kakaları, dışkılar. Çok büyük arkadaşlar içi. Büyük dediğim işte yeterli onlara. Çok temizliğim olacak. Çok temizlik yapacağım hala. Yani karlı da. Hava da kar yani, soğuk bir yandan da. Çok temizlik olacak. Yani nasıl diyeyim? Şunlara maşallah diyeyim. Hmm. Güzel ya. Betme. Değil ya. Uçum videoları Allah'ın izniyle gelecek inşallah. Artık videolarımız geliyor. Size dediğim gibi. Şimdi bunların ikisini eş yapacağım. Bu ki biraz zaten eş ama bak şimdi arkadaşlar size olayı anlattırayım. Bu ikisi bir şu bir şey yerdeydi yani. Üçü vardı sadece. Üçünü aldım. Sonra arkadaşlar ben pazarlık yaparak aldım. Fiyatını da söyleyeyim. dört buçuk T L. Şunu pazarlık yaparak aldım. Dur tekrardan göstereyim. dört buçuk T L'ye şunu aldım. Şu beş T L diyeyim ama değil yani. Ben pazarlık yaparak aldım ikisini. Ama şunlar arkadaşlar otuz bir T L. otuz bir lev yani. Bulgaristan parası. Yani bana pahalıya patladı. Bayağı bir para gitti elimden. Ta burası da duruyor arkadaşlar. Temizlikleri memizlikleri duruyor yani. Bayağı bir temizlik yapacağım. O yüzden arkadaşlar videoyu da montajlayayım. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Kuşçuluk tayfasına abone olun.